Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köpek oyunu oynuyoruz. Şu an başladık oyuna. Arkadaşlar böyle yerler var. İnsanlar var. İnsanlar şey yapıyor. İki kişi bizi yakalamaya çalışıyor. Biz de onlardan saklanacağız. Şu kemik ve para şeyi dersem bu paralarla kendimize yeni hayvanlar alabiliyoruz. Bu kemikleri de kemik şu arkadaşlar, cips gibi. Bunu topladığınızda size bir tane kemik mama veriyor yani. Bu mamalarla da paraları topluyorsunuz. Ne kadar çok bu cips, cips benzeyen şeyden toplarsınız o kadar çok alırsınız. O kadar çok para falan alırsınız. O paralarla da yeni hayvanlar alırsınız. Benim hedefim arkadaşlar, bu oyuna yeni başladım. Hedefim kuşu almak. Aa, kaçırdık. O mamayı arkadaşlar bu köpek kaptı gördüğünüz gibi. Bu video bayağı kısa olacak ama ne zamandır video atmıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Hiç böyle atasım falan gelmedi. Bundan sonra e, gelecek ama. Her gün bir video gelecek en az. Bak oldu. Bakın gördünüz mü? Alamıyorum şu an bunu. Alamıyorum bunu arkadaşlar. Baga falan girdi ama öyle hep bana oluyor. Neden oldu bilmiyorum. İnşallah sesimi duyuyorsunuzdur. Bağırarak konuşmaya çalışıyorum. Şimdi şu yere çıkacağız. Köpekle birlikte. Tam tamına yirmi beş lira kazandım. İyi, güzel.
İstediğimiz şey sekiz yüz lira. Bu videoda bayağı kasmam lazım benim. Bu video kısa olacak dedim de bayağı uzun olacak. Bilmiyorum yani. Ne kadar olursa. on dokuz saniye şuradan tırmanmakla uğraşalım. on dokuz saniyede yapar mıyız? Belki de on saniye olacak. Bekleyelim burada. Arkadaşlar ben yakalayıcı oldum, gördünüz. Bir şekilde. Yakalayıcı oldum ben. Exit'te bekleyeceğim arkadaşlar. Kimse gelmiyor ya. Biz bu cips gibi olan şeyleri yakalayamıyoruz.
Evet arkadaşlar, buraya biraz hiç konuşmadım. Buraya birileri gelecek köpekle. Ben de onları yakalayacağım. Böyle şey yaptım kendime. Hazırladım. Hiçbir köpek gelmiyor niyeyse. O zaman biz de ar- ararız. Köpek arayalım. Köpek, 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 köpek. Arayalım şu an köpekleri. on dakika olduğunda videoyu kapatacağım. Çünkü ben on dakikadan fazla yapmıyorum. Evet, üç tane oldu yani. üç tane e, köpek öldürmüşüm veyahut da şey veyahut da kedi falan. O hayvanlar öldürmüşüm, üç tane hayvan. Bu da üçüncüsü mü? Kaçıncısı bilmiyorum. Bir sürü yakaladım valla. Sen yavaş. Aa, kaçtı ya. Of. Ne zıplıyorsun sen burada? yirmi lira kazanmışım. E işte güzel arkadaşlar, yani güzel, ne diyebilirim ki? Buraya kapının üstüne çıkacağım arkadaşlar. Parkur. Parkur yapamadım. Evet arkadaşlar. Beklerim. Bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.